Ubeyde İbni Ka'ab radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam'a sordum. Seeltü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, ben dualarımda, hani dua ediyoruz ya, ellerimizi açıyoruz, dua ediyoruz. Bu dualarım esnasında dörtte birini, artık bir saat dua yapıyorsa orada on beş dakikasını sana salat-ı şerife ile geçiriyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne dersiniz ya Resulallah diye sorduğu zaman dilediğin kadar buyurdu. Yani bir tahdit yapma, dilediğin kadar salavat-ı şerife getirebilirsin dualarında. Tamam. Ya dua niye yapılır mesela? Ellerimizi açtık, Mevla'dan bir şey isteyeceğiz değil mi? Peki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dua değil mi? Dua. Ey Allah'ım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat et diyoruz. Bak istiyoruz Mevla'dan. Asıl dua budur işte. Sonra diyor ki dörtte birini ayırayım. Dilediğin kadar yap diyor. Ama artırırsan iyi olur diyor. Daha sonra ya Resulallah yarısını yapayım diyor. Yani yarısını yarım saat diyelim. Biz oradan gidelim. Bir saatten açtık mevzuyu. Tabi bir saat dua yapmıyoruz ama genelde kısa sürüyor. Beş dakikada bitiriyoruz. Yarım saat dua esnasında Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyeceğim. Sana salat ve selam getireceğim. Ne dersiniz ya Resulallah deyince dilediğin kadar diyor. Ama artırırsan iyi olur. Sonra üçte iki diyor. Biraz daha e, artırdı. Tamam. Kaç dakikaya çıktı? Üçte iki olunca? kırk beş dakika oldu. Ondan sonra diyor ki dilediğin kadar yap ama artırırsan iyi olur. O zaman efendim Ubey İbni Kâb diyor ki ya Resulallah o zaman dualarımın tamamını sana salat-ı şerife ile geçireceğim diyor. Yani ellerimi açtım, başlayacağım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala. Başka hiçbir şey değil. Sadece bunu. O zaman diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, öyleyse o takdirde Allahü Teala bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar. Hani biz ne için dua ediyoruz Mevla'dan? Ya Rabbi affeyle, bağışla, merhamet eyle, hata ettim, kusur ettim. Ondan sonra şu sıkıntım var, izale eyle, bu sıkıntım var kaldır, bunu nasip eyle. Bunları istemiyoruz mu? E, tamam. Bak eğer duanın tamamını diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam ile geçirirsen Allah sıkıntılarını giderir, günahlarını da bağışlar. Demek ki Mevlamız Celle Celaluhu Habibine olan bu duadan o kadar hoşnut ve razı oluyor ki o dua sahibinin günahlarını bağışlıyor ve isteklerini, yani o anda salavat-ı şerife getirmeseydik ne isteyecektik mesela? Onları Mevla biliyor mu? Biliyor. İşte bunların tamamını ne yapıyor Allahu Teala? Sana vermiş oluyor.
Bu daha kolay değil mi? Onun için ben bazen şöyle yapıyorum mesela. Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Aklımdan, gönlümden bir şey geçiriyorum. Atıyorum günahlarımın affı için Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Talebelerimizin ihlası için Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sizin için de salavat-ı şerife getiriyorum ha talebeler. Medresemizin efendim tam hakka muvafık olması için Allahümme salli ala seyyidina. İhvanlarımız, ümmeti Muhammed, Gazze'deki Müslümanlar, onu aklımdan geçiriyorum, kalbimden. Ondan sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çünkü burada bir garanti var. Dua edersin olur olmaz ama duanın tamamını salavat-ı şerife ile geçirirsen efendim senin bütün sıkıntılarını gideririm. Allah giderir diyor ve onun günahlarını bağışlar diyor. Başka hadis-i şerifte hep böyle yaparsak ne kazanmış oluruz? Kim bana bir salat getirirse diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah ona on salat eder. On salat. Yani biz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına Mevlamızdan rahmet talebinde bulunduğumuz zaman Allah bize on defa rahmetiyle muamele ediyor.